Dur.
Arkadaşlarına seslen.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu şeyin içindeki şeyi batırıyoruz. Ondan sonra bu sepetin içine böyle koyuyoruz. Bakın böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle koyuyoruz. Arkadaşlar.
Kardeşim Yağız için en az 50 abone istiyorum.
Neden boyuyorsun onu Yağız?
50 abone ya.
Çünkü büyük bir kişi istedi.
Büyük bir kişi kim ya?
O dede.
Öyle mi? Hmm.
Baba şimdi ben çivileri nasıl çakacağım?
Sen ne yapıyorsun Yiğithan?
<laughs> Gördüğünüz gibi araba yapıyorum da nasıl çıkacağım? Çakacağım.
Ben şimdi altını boyuyorum.
Bu boyadığın ne?
Boyadığım bir sepet.
Sepet.
Evet. Bana bakın. Geri mi yapıyor bu? Ha yok. Bakın bizim arabamız hazır. Ay, biraz zormuş.
Öyle.
Takıldı.
Bak şu yavaş yavaş şöyle şöyle. Yavaş yavaş. Ha.
Sen hızlı yapıyor.
Tamam. Ha.
Allah.
Arkadaşlar biz araba yapıyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle araba yapıyoruz. Köpek macerası videomuzu da izleyin. Efsane oldu.
Hayır pek efsane olmadı aslında. Da neyse.
Gördüğünüz gibi bu işte araba bitti. Arkadaşlar bu da sepet. Bu da sepet arkadaşlar. Sepeti ben boyadım. Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Ha, tamam.
Arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Aradan kaç gün geçti onu sayamadık. Ve bu yüzden biz de böyle atladık. Ve şimdi arabamız kurudu.
Ve şimdi boyayacağım.
Dur Yaz, dur dur dur. Bakın ilk maviye ön tarafı boyayacağız. Unutmayın.
Unutmayın.
Bu araba için en az 50 abone istiyorum. 50.